Haberin merkezi Urfa Değişim TV ekranlarına hoş geldiniz. Ben Sinan Cin. Hafta sonunda yaşanan gelişmelerle karşınızdayım. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde hastanede tedavi gören hastalar gönüllerini kendileri için düzenledikleri mini konserle stres attı.
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde bir grup gönüllü, hastanede tedavi gören çocuklar ile diyaliz hastaları için eğlence programı düzenledi.
Karanfil eker misin canan oy, bu aşka denk misin? Vi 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 şivane lisker lisker el ya me Li payîz zivistano.
Doktor, hemşireler ve yetişkin hastalara karanfil dağıtan gönüllüler, çocuklara da oyuncak ve balon hediye etti.
Gözleri aşka gülen taze söğüt dalısı ki yaralı uçmaz bir daha takılmış kanadı bu derdime inan yar.
Serviste yatan hastaların istek parçalarını çalan gönüllüler, çocuklar ve aileleri için de mini bir konser düzenledi.
Dudakları menzil yanakları. O gün ki gördüm seni.
Yaktın beni, yaktın beni, yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mavi oldum gonca güller.
Şanlıurfa'da polis tarafından gerçekleştirilen iki ayrı operasyonda 223 kilo 250 gram skunk maddesi ele geçirildi.
Edinilen bilgiye göre, Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, uyuşturucu satıcılarına yönelik iki ayrı operasyon düzenledi. Operasyonun birinde 183 kilo 250 gram skunk maddesi ele geçiren ekipler, diğer operasyonda ise 40 kilo skunk maddesi olmak üzere toplam 223 kilo 250 gram uyuşturucu madde ele geçirdi. Her iki operasyonda toplam 4 kişi gözaltına alınırken, olayla ilgili başlatılan soruşturma devam ediyor.
Şu an ise arkadaşlarımızın hazırladığı özel haberle devam ediyoruz. Şanlıurfa'da vatandaşlar sağlık sisteminde yaşadıkları sorun ve sıkıntıları Urfa Değişim mikrofonlarına anlattılar.
2 milyon nüfusa sahip Şanlıurfa'da sağlık alanında önemli sorunlar yaşanmaya başladı.
Allah gidik bizi öyle çıkarıyorlar ya. Urfa'da doktor mu var?
Hani var da yok.
Çok mu kötü?
Ülkenin durumu mu yani? Urfa değil yani. Türkiye'nin durumu olmuş. Kötü.
Çok zor şartlarda buluyoruz bazen. Hani
Efendim şey oluyor, mesela randevu sisteminde biraz sıkıntı oluyor.
Kentte meydana gelen sağlık sorunları, vatandaşların yaşam kalitesini ciddi şekilde etkiliyor.
Bir kafanı kaldır, bir yanıma gel, bir muayene et, bir dokun bana değil mi? Neyin var? Neyin var? Bunu yazın git kullan. Yani bu anlatıyor neyin olduğunu zaten. Yani bilmiyor, bakmıyorlar. Hani bu devlet, bu değil, bu değil, tamamı aynı zaten. Hani bakan
Konuya ilişkin Urfa Değişim Ekibi olarak sokağın nabzını tutup Şanlıurfa'daki sağlık sisteminin ne durumda olduğunu araştırmaya başladı.
İçin bazen saatlerce bekliyoruz. Yani bu yüzden çok yeterli bulmuyorum açıkça söylersem. Ama ki belki bunun önlemini alırlar diye düşünüyorum.
İstediğiniz branşta doktor bulabiliyor musunuz rahatlıkla?
Çocuk bölümünde çok az buluyorum. Mesela çocuk polikliniğinde az buluyorum.
Baş ağrısı yüzünden gittik, bize koronavirüs muamelesi yaptılar.
Belki korona olmuştunuz ama.
Yok, Allah korusun.
Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesine bağlı Balıklı Göl platosunda vatandaşlara mikrofonlarımızı uzatıp, Şanlıurfa'daki sağlık sistemini nasıl değerlendiriyorsunuz, diye sorduk. Vatandaşlar ise tabiri yerindeyse, açtı ağzını yumdu gözünü, diyerek Şanlıurfa'da artık kangrenleşmiş sağlık sorunlarını bir bir sıraladılar.
İyi değerlendirmiyor. Doktor geliyor, ya dövüyoruz ya pataklatıyoruz. Öğretmen geliyor, kaçıyor. Yani doğru düzgün polis bile durmuyor bizim burada. Yani gitmiyorum.
Hastalanmıyor musunuz?
Ben hastalanıyorum. En son yani kalp krizi gibi bir şey geçirdim. Ölümden döndüm. Gittim yani sıfır ilgilenme, sıfır yani. 800 yataklı hastanesinden bahsediyorum ben maalesef.
Bu açıdan gerçekten bayağı düşüyor.
Her şeyden eksiyiz yani.
En son ben şey olmuştum, kulak zarı ameliyatı olmuştum. Doktor ben ameliyata girdikten sonra demek ki benim kulağımın önce dedi ki arkadan keseceğiz. O taraftan ameliyat yapacağız. Bir kalktığım zaman bir baktım buradan kesmiş. İşte şu an hala çınlama var. Doktora dedim hani bana söyleseydiniz benim imkanım var. Hani ben dışarıda çıkabilirdim. Diyor doktor başka yapabileceğimiz bir şey yok. Ya bana söyleyecektiniz o zaman.
26 ilde uyuşturucu madde imalatçılarına ve bunların satışına yönelik yapanlara yönelik jandarma tarafından düzenlenen Narkoçelik 31 operasyonlarında yakalanan 91 zehir tacir ve sokak satıcısından 55'i tutuklandı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, sosyal medya hesabından 26 ilde düzenlenen Narkoçelik 31 operasyonlarının detaylarını paylaştı. Jandarma Genel Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde İl Jandarma Komutanlıklarınca 253 ekip ve 996 jandarma personelinin katılımıyla Diyarbakır, Edirne, Elazığ, Manisa, Aksaray, Adana, Balıkesir, Bitlis, Batman, Bingöl, Malatya, Ağrı, Kırklareli, Aydın, Yalova, Afyonkarahisar, Antalya, Erzurum, Karaman, Sakarya, Rize, Kırıkkale, Muğla, İzmir, Siirt ve Ankara olmak üzere 26 ilde Narkoçelik 31 operasyonları düzenlendi. Operasyonlarda yakalanan 91 zehir taciri ve sokak satıcısından 55'i tutuklandığını bildiren Bakan Yerlikaya, 9 U hakkında adli kontrol kararı verildiğini kaydetti.
Bolu'nun Mudurnu ilçesinde anızda çıkan yangın nedeniyle 4 tarla mezarlık küle döndü. Yaklaşık 20 dönümlük arazi alev alev yandı.
Yangın, Mudurnu ilçesine bağlı Sürmeli köyünde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, İsmail A'ya ait tavuk kümesinin yanında bulunan kuru otlarda henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Kısa süre içerisinde büyüyen yangın geniş bir alana yayıldı.
Yangını fark eden vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi.
Yarım saat eldeydim ben. Adam aradı, yaylaya zaten kuleden aramışlar. İtfaiye gelmedi ki.
İhbar üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye ve arazöz sevk edildi. Yangını söndürmek için vatandaşlar ve ekipler seferber oldu.
İtfaiyeci yok bak adama bak. İtfaiyeci yok.
Uzun uğraşlar neticesinde alevler kontrol altına alınarak yangın söndürüldü.
Öyle mi? Bunu çöp yakmışlar.
Ne yapmışlar?
Çöp yakmışlar herhalde.
Yangın nedeniyle 4 tarla bir mezarlık küle döndü. Yaklaşık 20 dönümlük arazi çıkan yangında alev alev yandı.
Haber bültenimize Gaziantep'ten bir haberle devam ediyoruz. Gaziantep'in İslahiye ilçesinde vakadan dönen ambulans önündeki tankere çarptı. Kazada ambulans hurdaya dönerken 3 sağlık personeli hafif yaralandı.
Gaziantep'in İslahiye ilçesinde vakadan dönen ambulans önündeki tankere çarptı. Kazada ambulans hurdaya dönerken 3 sağlık personeli hafif yaralandı. Kaza, İslahiye Hatay Karayolu Kırıkçalı mevkiinde meydana geldi.
Güzergahtan geliyordu. Yolu tutturamadı, birden dönünce ambulans da arkadan vurdu. Evet, ama bu şekilde oldu.
İddiaya göre, vakadan dönen Ali G. idaresindeki ambulans, önünde seyreden AMM yönetimindeki 71 ek 347 plakalı tankerin ani manevra yapması sonucu arkadan çarptı. Çarpışmanın etkisiyle ambulans hurdaya dönerken, içerisinde bulunan sağlık personelleri Burçin K. 27, Kevser K. 25 ve şoför Ali G. hafif yaralandı.
Kazayı görenlerin ihbarı üzerine olay yerine polis ve destek sağlık ekipleri yönlendirildi.
Vallahi tır buradan bu şekilde güzergahtan geliyordu. Yolu tutturamadı, birden dönünce ambulans da arkadan.
Bölgeye intikal eden sağlık ekipleri, yaralı meslektaşlarını ilk müdahaleyi yaptıktan sonra ambulanslarla İslahiye Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Yaralı sağlık çalışanları daha sonrasında Gaziantep Şehir Hastanesi'ne sevk edilerek tedavi altına alınırken, genel durumlarının iyi olduğu öğrenildi.
Efendim haber bültenimize yer alan haberleri sizlere aktardık. Şu an ise Urfa Değişim Gazetesi'nde yer alan haberlerle devam ediyoruz. Şöyle manşet habere baktığımız zaman sağlık sistemini sorduk. Vatandaş şikayetçi. Bu arkadaşımız Payam Kaya'nın özel haberi. Şanlıurfa'da yaşanan Şanlıurfalı vatandaşlar Urfa'nın sağlığı ile ilgili sorular sormuşlar. Vatandaşlar randevudan dolayı şikayetçi olduklarını söylemişler. Bir ay iki ay bulan randevuların olduğunu söylemişler. Hastanelerde yoğunluğun olduğundan şikayet etmişler vatandaşlar ve doktorlar hastalara yeteri kadar ilgi göstermediğini söylemişler. Hemen diğer sürmanşetteki habere baktığımız zaman birinci sınıf şubeleri ve sınıf öğretmenleri ile 5. sınıf şubeleri e-okuldan otomatik olarak belirlenecek diye bir eğitim haberine yer vermiş arkadaşlarımız. Tanal, fıstıkçı esnaf ve üretici mağduriyet yaşıyor demiş. CHP Şanlıurfa Milletvekili Mahmut Tanal, Şanlıurfa'da hem fıstıkçı hem de esnafın üreticinin büyük bir mağduriyet yaşadığını ifade etmiş. Diğer habere baktığımız zaman Siverek Belediye Başkanı Ali Murat Bucak'tan tartışmalı iş alımı diye yeminilmiş. Demirtaş'tan Instagram yasağına tepki. Biliyorsunuz Instagram günler 2 Ağustos'tan beri erişime kapalı. Aslen Urfalı olan ekonomist Profesör Doktor Özgür Demirtaş bu karara tepki göstermiş. Diğer hemen baktığımız zaman AK Parti Şanlıurfa İl Başkanı Mehmet İlhami Günbeki görevine başladı. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde, hatta geçtiğimiz aylarda Ali İhsan Delioğlu görevinden alınmıştı. Onun yerine AK Parti Şanlıurfa İl Başkanı Mehmet Günbegi atandı. İlhami Günbegi, kendisine yeni görevinde başarılar dileriz. Sülük varisi iyi gelmiyor diye bir sağlık haberine verilmiş arkadaşlarımız. Şimşek, son dönemde hızlanan KKM'den çıkışın sürmesini bekliyoruz diye bir ekonomi haberine yer verilmiş. TÜİK Aile Destek Programı ödemeleri hesaplara yatırılıyor.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Türkiye Aile Destek Programı ödemelerinin hesaplara yatırılmaya başlandığını duyurmuş. Evet efendim, ben bu gazetede yer alan haberleri sizlere kısa kısa okudum ama tabii ki siz bunları urfadeğişim.com ve Urfa Değişim Gazetesi sosyal medya hesaplarından detaylı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bizleri Urfa Değişim Gazetesi'nden takip etmeyi unutmayınız. Yarın görüşünce de kendinize iyi bakın.